Efendim ben sıradaki görüntülere bayıldım. Bir kere bunu söyleyeyim. Lütfen biraz böyle gülümsemek istiyorsanız bu haberi biraz daha dikkatli izleyin. Dünyaca ünlü keman sanatçısı Canan Anderson görüntüdeki sokak çalgısı çocuklara unutulmayacak bir şaka yapıyor. Keman çalmayı sanki hiç bilmiyormuş gibi yapıp kendisine öğretmelerini istiyor sanatçı çocuklardan. Kemanı ellerinden alır almaz da bakın neler yaşanıyor.
Şimdi bu ne bu?
Do. Sol.
Bu?
Re.
Bu?
La.
Bu?
Mi. Mi.
Peki bana göster bakayım nasıl tutuyorsun sen bunu?
Bak ben nasıl tutuyorum. Şöyle.
Bana da tutturur musun?
Tofilik.
Böyle böyle.
Evet.
İlk kez keman görüyormuş gibi davrandı. Sokak çalgıcısı çocuğun elinden kemanı kaptı. Sonrası ise kemanlı darbukalı bir müzik ziyafetine dönüştü.
Biliyordum ki valla.
Zaman
Biliyordum ki.
Dünyaca ünlü keman sanatçısı Canan Anderson Mersin sahilinde yürüyüş yaparken sokakta müzik yapan çocuklarla karşılaştı. Hemen yanlarına oturdu ve hiç keman çalmamış gibi yapıp çocuklardan kendilerine öğretmesini istedi.
Elini böyle koy.
Nasıl?
Ama elini böyle aç.
Böyle. Böyle açıyorum.
Ama elini geçen sen. Evet.
Sonra?
Böyle böyle bük. Sürt onu.
Şunu ne yapıyorum?
Sürt onu sen.
Kemanı eline alır almaz da böyle konuşturmaya başladı.
Biliyordum ki valla. Biliyordum ki.
İlk şoku atlatan çocuklar onun çok usta bir kemancı olduğunu anlayınca darbukayla eşlik etmeye başladı. Birlikte Mersinlilere müzik ziyafeti çektiler. Ünlü kemancı tatlı şakasını sosyal medya hesabından her an her yerde karşınıza çıkabilirim, muzırlıkları severim demiştim başlığıyla paylaştı. Video on binlerce beğeni topladı. Anderson'ın yaptığı ilk şaka bu değildi. Daha önce de İstanbul sokaklarında rastladığı sokak çalgıcılarına da aynı şakayı yapmıştı.